Evet, Yarın Güncel'de bugün konuğumuz İşçi Hareketi Koordinasyonu Sözcüsü Nurseli Gözüaçık. Nurseli merhaba, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Ee, biz teşekkür ederiz. Direniş alanından aslında yeni döndün. Trendyol işçileri bir direniş başlattılar.
Evet.
Geçen senekine benzer belki de bir açıdan bir süreci yaşıyoruz.
Hı hı.
Tam olarak ne oluyor? Önce senden dinleyelim.
Hı hı. Şöyle kısaca, e, işçiler ne istiyor? Belki buradan başlamak, e, gerekir. E, Trendyol açıkladığı zamlarla birlikte bütün kuryelerin kafasını karıştırmış durumda. Aslında kendilerince şöyle bir, e, hesap yapmış, e, durumdalar. Ben senden, e, üç alıyorum, e, sana dört veriyorum, buna tamam diyor musun diye, e, Trendyol soruyor kuryelere. Elbette ki, e, Trendyol Go kuryelerinin <laughs> buna cevabı, e, hayır, kabul etmiyorum oluyor. Çünkü, e, neredeyse, e, sıfırlanmış bir zam oranı burada konuşuluyor. E, her ay, e, gelen zamlar ortada, enflasyonun hali ortada. E, burada esnaf kuryeler, e, motor bakımlarından, e, kendi sigortalarına, e, ve ödedikleri vergilere kadar her ay, e, çok yüklü masraflarla karşı karşıyalar. Ama bunun karşısında Trendyol'un, e, yapmış olduğu zam oldukça yetersiz. Ayrıca çok karmaşık bir tabloyla kuryelerin önüne çıkarak, e, aslında ben iyi niyetli değilim, e, alarmını en baştan da yakmış, e, durumda. E, bunun üzerine elbette ki kuryelerin kendi yine şubelerinde, kendi bölgelerinde örgütlenip bir araya gelmesi tıpkı geçen yılki gibi, e, kaçınılmaz oldu. E, burada kuryelerin istediği, e, şeyler var. E, otuz pakette diyorlar ki bizim cebimize en az bin üç yüz lira girsin. Aslında çok, e, düşük paralar konuşuyoruz, çok düşük ücretler konuşuyoruz. Zaten bu ücretlere bir kuryenin, e, ulaşabilmesi için de, yani, e, otuz paket atabilmesi için de çok uzun saatler boyunca çalışması gerekiyor. Yok otuz paket değil, altmış paket atmak istiyorum, doksan paket atmak istiyorum. Yani bu rakamı katlaya katlaya, e, gitmek istiyorum diyorsa günde zaten, e, yirmi saatini, e, motorun başında sürekli paket atarak, e, geçirmesi gerekiyor. Burada istenen, e, en önemli şey bir güvence. E, kuryelerin herhangi bir güvencesi yok. E, özellikle Trendyol Go kuryelerinin sabit bir ücreti yok. E, bu otuz pakette, e, bin üç yüz T L istiyoruz demelerinin sebebi öyle ya da böyle çok düşük de olsa bir sabit ücrete, e, doğru, e, adım atmak istemelerinden, e, ötürü böyle.
Bunun haricinde başka çalışma koşulları ile ilgili birçok dile getirdikleri şeyler de var. Bunların da her biri çalışma koşullarının biraz olsun iyileştirilmesiyle ilgili olan durumlar. Yani A V M'ye gittiği zaman, siteye gittiği zaman buralardan ekstra ücret almak istiyorlar. Çünkü çok büyük süre kayıpları oluyor. Dün özellikle akşam liste oluşturulduktan sonra ve bunlar Maslak'ta Trendyol Genel Merkezi'nin önüne sayılmaya başlandıktan sonra birçok kuryenin mola yapamıyoruz diye isyan ettiği anlara biz şahit olduk.
Zaten böyle mola yapılamayan saatler var değil mi tanımlı?
Evet evet, kazandıran saatler diye dedikleri bir durum var. Onu da on sekiz saatten yirmi üç saate çıkartmış durumdalar. Yani bu daha çok kazandıran saatlerde kuryelerin hem birbiriyle yarış halinde olduğu, hem hızlı olmak durumunda kaldığı ve bu hızın aslında kuryelere daha fazla ücret değil, daha fazla tehlike getirdiğinin de farkındayız. Kış aylarındayız. Ee, yağmurda, çamurda, e, soğuk havalarda e, kuryeler hızlı bir biçimde e, paket teslim etmeye çalışıyorlar. Kazaların, ölümlerin e, içerisinde ücret kazanmaya, maaş kazanmaya çalışıyorlar. E, ve bu kadar çalışmaya, bu kadar tehlikeli e, bir işi sürdürmelerine rağmen hak ettikleri ücretleri e, almamaları, istenen ve hak ettikleri zammın yapılmaması karşısında oldukça haklı bir direnişi başlatmış durumdalar. Bugün ikinci gün görüşme yapılması bekleniyordu. En azından görüşmelerin devamında kuryelerin istediklerinin belli bir düzeyde de olsa kabul edilmesi yine büyük bir kazanım olarak bütün herkese umut verecek diye düşünüyorum.
Peki aslında çok belirsiz bir tablo anlatıyorsun. Bu biraz da bu esnaf kuryelik sisteminden kaynaklanıyor. Zaten çalışanlar da buna itiraz ediyorlar. Adı esnaf olarak geçince bir arkadaşımız yayında da demişti, katıldığı bir yayında. E, sanki böyle Boğaz'da bir dükkanınız, bir lokantanız varmış gibi anlaşılıyor ama durum hiç öyle değil.
Tabii. Değil.
E, bu nelere sebep oluyor? Nasıl bir çalışma ortamından bahsediyoruz?
Hı hı. Bu esnaf kuryelik e, modeli e, aslında şöylesi bir e, durumu ortadan kaldırıyor. İşçilik gibi e, bir mesele e, ortadan kalkmış durumda. E, aslına bakarsak e, esnaf kurye olan e, bu e, motokurye ile de e, olabilir, arabalı kurye de olabilir.
Tüm çalışmalarının e, sonucunda e, aslında bir işçi gibi çalışıyorlar. Yani mola hakkımız yok diye isyan eden bir kuryenin herhalde patron olduğunu e, söylemek mümkün olmaz. Zam hakkını isteyen e, bir kuryenin e, patron olduğunu söylemek mümkün olmaz. Ama buradaki temel mesele e, patronlar bu esnaf kuryelik e, modeliyle, sistemiyle birlikte e, işçinin bütün yükünü sırtından atmış durumda. E, sigortasını ödemiyor, e, motor bakımıyla hiçbir şekilde ilgilenmiyor. E, çalışanın kıdem tazminatı bile birikmiyor. E, o yüzden felaket bir sistem aslında. E, en azından normal bir çalışma düzeni içerisinde işçi olarak tanımlanan e, konumda olan e, kişinin, yani bir işçinin kıdem tazminatını alma hakkımız var. Sendikalı olma hakkı var, örgütlenme hakkı var. E, ve kendi şubesinde ya da kendi iş yerinde çalıştığı arkadaşlarıyla birlikte yan yana e, meseleleri değerlendirme, e, kendi hakkına dair e, ve mücadelesine dair bir şeyleri konuşma imkanı var. Ama e, esnaf kuryelikte böyle bir şey neredeyse yok. E, zaten her biri kendi başına çalışıyor. Gittikleri, uğradıkları yerler başka. E, bir arada olma olanakları çok az. Yani bu e, düzen e, ve bu esnaf kuryelik düzeni e, binlerce e, işçiye, emekçiye e, bir şekilde sefalet düzenini e, kabul ettirme sistemi olarak tanımlamamız mümkün.
Hı hı.
E, sendikalı e, olma hakkının ortadan kaldırılması ve tüm e, işçilik haklarının ortadan kaldırılması günümüzün en büyük felaketlerinden biri. E, aslında bu sistem ilk duyurulduğu ve çıktığı zaman e, akın akın buraya gidilmesinin de büyük bir sebebi var. Çünkü ülkemizde koskoca bir işsizler ordusu var. E, binlerce genç e, üniversitesini bir yandan okuyor, bir yandan da e, para kazanmaya e, çalışıyor. E, buralara çok fazla alım oldu, çalıştılar ama tüm bunların sonunda şu anda bu esnaf kuryelik e, modeliyle çalışanların kazancı açlık sınırının altına düşmüş durumda.
Hı hı.
E, bunun da kimseye bir faydası olmadığını, e, esnaf kuryelik modeline karşı da, e, bu düzene karşı da bir mücadele yürütmemiz gerekliliği açıkça ortada duruyor.
Peki bir yandan Motokurye Kargo İş Çalışanları Birliği de bu eylemlerin içindeler başından beri.
Evet.
Ee, bu anlamda işçiler nasıl bir ilişki kuruyor birlikle? Ee, nasıl bir örgütlenme alanı açık?
Hı hı.
Neler oluyor? Biraz da onu konuşalım. Alanda olanları konuşalım.
Tabii ki. Eee, İşçi Hareketi Koordinasyonu olarak e, en azından bu çatının altında var olan mücadele örgütlerimizden birisi de Motokurye Kargo Çalışanları e, Birliği.
E, biz ilk e, zaten aslında hareketliliğin olduğu yer Alibeyköy'dü. Oradan itibaren e, bütün meseleyi arkadaşlarımızla, temsilcilerimizle ve kurye üyelerimizle birlikte takip etmeye e, başladık. E, burada ya oldukça dinamik ve canlı bir e, ortam olduğunu söylememiz mümkün. E, çünkü geçen yılki en azından Trendyol kazanımı e, bu senede e, buradaki kurye arkadaşlarımıza hem bir örnek oluyor hem bir e, cesaret veriyor. Zaten buradaki e, umudun ve cesaretin sebeplerinden biri de Trendyol'un çok büyük bir pazar alanını tutmuş olmasından kaynaklanıyor. E, çok büyük bir pazarı tuttuğu için çok fazla e, çalışanla e, muhatap, çok fazla çalışanı var ve onların belli bir kısmının iş durdurması bile Trendyol'un aslında e, çok büyük e, bir şekilde olumsuz etkilendiği e, bir sonuç e, yaratıyor. O yüzden e, oldukça canlı ve e, dinamik bir e, direniş sürüyor. Trendyol'un yüzde dört yüz büyüdüğünü açıkladığı e, bir süreçte e, işçileri iki kuruş zam için bu soğuklarda daha fazla bekletmemesi de gerekir. En azından buradan bunu e, tüm kuryeler adına da dile getirmiş olalım. E, sadece burada e, hepimizin gözünü dikmesi gereken bir şey var. E, geçen yıl e, biz bu deneyimleri yaşadık. E, Trendyol'da arabalı kuryelerle aynı günlerden geçtik. E, Hepsijet çalışanlarıyla aynı sürecin içinden geçtik. Scotty çalışanlarıyla, Yemek Sepeti çalışanlarıyla, e, diğer taraftan e, tekstil sektöründe e, bu tür e, zam için bir araya gelen işçilerin mücadeleleriyle karşılaştık. Ama en azından e, yine de diğer sektörlerde işçilerin daha örgütlü olduğu e, bir durum vardı. İşçilerin sendikalarıyla birlikte hareket ettiği durumlar vardı. Ama biz e, en azından kurye, kargo, taşımacılık e, sektöründe e, örgütsüzlüğün hakim olduğunu görüyoruz. Bütün bulunduğumuz iş yerlerinde e, örgütlülüğe ve işçilerin, emekçilerin süreklileşmiş birliklerine bizim ihtiyacımız var.
Hı hı.
Bu birlikler e, kimi zaman sendikalar olur, kimi zaman e, çeşitli isimlerde kurulan birlikler olur ve bu e, birlikler kimi zaman siyasal partiler olur. Yani bunlardan e, uzak durmak, e, bunlardan işçilere zarar geleceğini düşünmek, e, tüm bu e, Direniş günlerinin içinden e, geçerken aslında yeniden bir e, bize hataya sürükler. Sendikalarımıza, partilerimize e, ve tüm işçi örgütlerimize biz dört elle sarılmak zorundayız. E, Patronların biz bir aileyiz yalanlarının karşısında e, işçilerin e, kendi birliklerine sahip çıkması gerekir. Söz, yetki, karar haklarına sahip çıkarak e, bu birlikleri oluşturması gerekir. Çünkü sonuç itibariyle o patronlar e, kendi sıcak ofislerinde otururken e, karın, kışın ve bu soğuğun ortasında gece yarılarına kadar e, kuryelerle birlikte omuz omuza onların mücadelesini yükseltmek için oralarda bekleyenler bizleriz. Biz en azından İşçi Hareketi Koordinasyonu olarak e, çok kısa bir süre önce yola çıktık. E, yılların e, deneyimini e, de bir yandan e, görerek ve e, bunu da sahiplenerek yolumuza devam ediyoruz ama genç, dinamik e, ve günün sorunlarını e, sırtına alarak e, yol yürümeye çalışanlar olarak kendi sendikalarımızla ve kendi mücadele örgütlerimizle üzerimizdeki sorumluluğun farkındayız. Biz bu sorumluluğu aldık. Yani o açıdan bu konuşmayı dinleyenler de bu kötü bir tablo anlatılıyor diyerek sakın karamsarlığa kapılmasın. Biz geliyoruz, yürüyoruz ve bu yolu yürüyeceğiz. En azından bunda kararlıyız. Elbette ki kararlılığın yetmediğinin de farkındayız. Bu yüzden yeni yöntemler ve yeni bir e, mücadelenin önünü açmak için de e, tüm çabamızı e, ortaya koymaya devam edeceğiz. Bunu e, sadece bir hamasetle değil, aynı zamanda siyasetimizle, fikrimizle ve e, tüm gerektiği yerlerde politik programımızla da, işçi sınıfının politik programıyla da ortaya koymaya e, devam edeceğiz.
Hı hı.
E, Trendyol Go kuryelerinin mücadelesi umuyorum ki kazanımla sonuçlanır. E, biz bu mücadelelere daima e, hazır olmalıyız ve her türlü yükünü, sorumluluğunu da üstlenmeliyiz. Dediğim gibi biz İşçi Hareketi Koordinasyonu olarak sendikalarımızla ve mücadele örgütlerimizle e, daima işçi sınıfının mücadelesinin hem peşinde olacağız, hem bu mücadeleyi büyütmeye çalışacağız. Yolumuz açık olsun diyeyim.
Evet, çok teşekkürler değerlendirmelerin için. Kolay gelsin.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Evet, Nurseli Gözüaçık'la birlikteydik. İşçi Hareketi Koordinasyonu Sözcüsü Trendyol işçilerinin başlattığı direnişi değerlendirdik. Benzer bir direniş sürecini geçtiğimiz senede yaşamıştık. Ee, şimdi bu süreçlerin bir arada hareket edebilmesi ve sürekliliğinin sağlanabilmesi açısından neler yapmak lazım? Şu anda direniş nasıl ilerliyor? Motokurye Kargo Çalışanları Birliği bu direnişin içerisinde nasıl bir rol oynuyor? Bunları konuşmuş olduk. Yarın güncelde yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.